Nurgül, sıkı bir kahve istiyorum. Gazetelerimi de getir, arayan soran olursa yok dersin çünkü rahatsız edilmek istemiyorum.
Yalnız Macit Bey rahatsız edilmek istemiyorum demişti ama.
Aman uzattıkça uzattın ya. Sen de ne kadar ısrarcı çıktın. Hayatım, bu kadın bu lafı söyler mi?
Hoş geldin hayatım.
Aa, <laughs> merhabalar.
Seray, aşkım nasılsın?
Ay canım, iyiyim sağ ol. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Evine bayıldım, bayıldım.
Harikadır. <laughs> Özellikle ev gibi kullanıldığı zamanlar.
Ee, canım acil bir şey yoksa bize müsaade eder misin? Biraz yoğunuz da.
Hayatım ben seni sadece bir beş dakikanı alacağım. Aferin.
Umut'cum siz devam edin.
Tabii Macit. Macit. Sen ne yaptığını sanıyorsun ha?
Bağırma, insanlar duyacak.
Duyarlarsa duysunlar.
Bağırma dedim, bağırma.
Görüyor musun insanın canı yanınca nasıl bağırıyor? Bu tiplerin benim salonumda işi ne?
Yahu çalışıyoruz, görmüyor musun hayatım?
Hani niye ofiste değil? Burası yeri mi?
Ben burayı bundan sonra home office olarak kullanmaya karar verdim.
Ay iyice delirdin herhalde. Ayol home office senin neyine?
Ev çok büyük, gayet güzel oluyor. Götürebildiğim yere kadar böyle yapacağım. Hem sana bir şey söyleyeyim mi? İstanbul trafiğiyle de uğraşmıyorsun. İnsanlar ayağına geliyor. Sevdim ben bu işi.
Çok kötü senaryo. Ya bu şekilde beni delirtip evden uzaklaştıracağını sanıyorsan yanılıyorsun.
Aşk olsun Seray. Hiç aklımın ucundan geçmedi yani.
İyi o zaman tamam. Sen işinin başına dön.
Ha hayatım şey, e, bizim içeride işimiz biraz uzun sürecek. Ayak altında gezinmezsen sevinirim.
<laughs> Canım merak etme sen, merak etme. Gör bakalım ben senin home office'teki işini nasıl batırıyorum.
İhanet mağduru evlilikler. Kırık dökük hayaller, daha daha neler. Çok kırgınım.